Üsküdar'da ölüm olsun istemiyoruz. Üsküdar'da ölmesin. Oraya atsana Mustafa abi. Üsküdar! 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 Üsküdar!
Mezarlığa gidip diz çöküyormuş. Mezarlığa gidip her gün diz çöküyormuş. Şu an annesi üzgün vaziyette. Menzile gitti Adıyaman'da tövbe almaya. Allah da inşallah herkesin sayesinde acil şifa versin. Bonzai ölümlü.
Geçen öldüler zaten. Kaç kişi öldüler? Kaç kişi?
Bonzai Bonzai esrara benzemez, kumara benzemez.
İstemiyoruz.
Bonzai tarım ilacıdır. Bu fare zehridir. Üsküdar'da, Türkiye'de bonzai
Adamlar öldürüyorlar. Üsküdar'da bonzai
istemiyoruz. Üsküdar'da bonzai istemiyoruz. Üsküdar'da bonzai istemiyoruz.